Miss Türkiye iki bin yirmi bir'de birinci seçilerek tüm dikkatleri üzerine çeken Dilara Korkmaz, Miss World hazırlıklarına başladı. Röportaj için kamera karşısına geçen Korkmaz, hakkında merak edilenlere cevap verdi. Dilara Korkmaz hakkında en çok merak edilen sorulardan biri beslenme tarzı ile ilgili oldu. Fit vücudu ve güzelliğiyle dikkatleri çeken yirmi üç yaşındaki Korkmaz, günde on altı saat aç kalarak fiziğini koruduğunu söyledi. Oruç diyeti yapıyorum. Miss World hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Bu süreçte nasıl besleniyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Sorusu yöneltilen Dilara Korkmaz, şu yanıtı verdi. Kişisel olarak çalıştığım bir koçum var. Haftanın beş günü bedenime odaklı çok ağır sporlar yapıyorum. Normal zamanda da ben zaten spor yapıyordum ancak bu süreçte hızlandırdım ve çoğalttım. Spor beni motive ediyor. Nasıl besleniyorum? Öncelikle I F, oruç diyeti yapıyorum ve on altı saat aç kalıyorum. Günün on altı saatini aç geçiriyorum. Örneğin akşam beşte yemek yemeyi kesiyorum, sabah dokuza kadar bir şey yemiyorum. Sadece arada su içiyorum. Sağlıklı beslenmeyi sevdiğim için kendime tarifler yapıyorum ve protein ağırlık besleniyorum. Gün içerisinde vitaminler alıyorum. Özel bir karışımım yok. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.